Mobidictum'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda PUBG Mobile'e gelen son güncellemelerden sonra birçok oyuncunun karşılaştığı silah atölyesi gözükmüyor hatasının çözüm yöntemlerini anlattık. Siz de videomuzda anlattığımız yöntemleri deneyerek bu hatayı çok kısa bir sürede çözebilirsiniz. Oyunu güncelledikten sonra eğer bu hatayı aldıysanız yapmanız gereken iki farklı çözüm yöntemi var. İlk yöntemde oyundaki hesabınızdan çıkıp tekrar giriş yapmanız gerekiyor. İkinci yöntemde ise oyunun ön belleğini komple temizledikten sonra yeniden giriş yapmanız gerekiyor. İlk olarak oyundaki hesabınızdan nasıl çıkacağınızı ve tekrar giriş yaparken hangi adımları uygulamanız gerektiğine bakalım. Ekranın alt kısmında yer alan Workshop yani atölyeye dokunduğunuz zaman karşınıza çıkan seçenekler arasında silah atölyesinin olması gerekiyor. Bu oyunu İngilizce oynayanlarda Guncraft olarak yazacaktır. Eğer bu seçenek yoksa doğru yerdesiniz. Hemen adımımıza başlayalım. Öncelikle ayarlara giriyoruz ve ayarlarda karşımıza çıkan pencerede sol alt kısımda yer alan çıkış simgesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan pencerede tamam dedikten sonra oyunun giriş sayfasına yönlendiriliyoruz. Bu noktada Twitter veya Facebook'la tekrar giriş yapmanıza gerek yok. Ziyaretçi hesabını kullanarak oyuna giriyoruz. Sıradaki adımda öncelikle bir ülke ve bölge seçimi yapıyoruz. Daha sonra da kendimize yeni bir PUBG Mobile karakteri yaratıyoruz. Eğer bu hesabı sadece silah atölyesi için kullanıyorsanız bu adımı hızlıca geçebilirsiniz. Daha sonra bu hesapla oynama ihtimaliniz varsa karakterinizi özelleştirmenizi tavsiye ediyoruz. Yeni bir hesap oluştururken öncelikle sizlere çaylak mı yoksa profesyonel mi olduğunuzu soruyor. Daha önce PUBG Mobile'yi hiç oynamadıysanız çaylağı seçmenizde yarar var. Böylece silah atölyesini kullanırken oyun hakkında daha fazla bilgi de öğrenebilirsiniz. Daha önce PUBG Mobile oynadıysanız Pro'yu seçmelisiniz. Bu adımı tamamladıktan sonra artık atölyeye girdiğinizde silah atölyesini görebilirsiniz. Bunun için önce ekranın altında bulunan atölyeye dokunuyoruz ve ardından Guncraft yani silah atölyesine giriyoruz. Şimdi ekranda gördüğünüz sayfadan silah atölyesinin tüm özelliklerini kullanabilirsiniz. Eğer bu çözüm yöntemi işe yaramadıysa telefonunuzun ayarlar menüsünden oyunun ön belleğini temizleyebilirsiniz. Eğer bu da işe yaramazsa komple oyunu silip tekrar yüklemeyi deneyin. PUBG Mobile silah atölyesi gözükmüyor hatasının çözümünü anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca farklı hatalar için de çözüm videoları gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.